Hey allihopa, herkese merhaba, ben Burcu. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konseptle sizle birlikteyim. Ne zamandır böyle bir şey düşünüyordum. İsveç'te haberler. Böyle politikanın, işte göçmenlik bürosunun aldığı kararlar dışında başka bir şey size ne paylaşabilirim? E, haberler kısmında sizinle paylaşmak istedim. Bu yeni bir konsept olacak. Tabii ki vaktim oldukça ve bu zaman zarfında böyle hoşuma giden haberleri biriktireceğim sizler için. Şu an yaptığım gibi. Seçtiğim birkaç haberle kendi yorumumu falan böyle ortaya karışık konuşacağız. Hem biraz daha böyle formalin dışına çıkmak için e, güzel bir konsept olacağını düşündüm. E, umarım beğenirsiniz. Sizin de ya bu Burcu bu haberi de paylaş dediğiniz haberler olursa mutlaka bana da atın linkini. E, Instagram'da ara sıra böyle paylaşıyorum. E, ama çok fazla e, son dönemlerde Instagram'dan da bir şeyler paylaşmıyorum. Çünkü Instagram biraz benim e, beynimi yordu diyebilirim. O yüzden onlara çok fazla vaktim yok. E, o yüzden YouTube'a bu aralar odaklanmak istiyorum. E, video tekniğimi biraz geliştirmek falan filan. Böyle yani benimle ilgili sorularınız olursa da e, yazın yorum altına, oradan da sohbete devam ederiz. Şimdi e, seçtiğim haberlerin ilki e, tabii ki de, tabii ki de derken sanki çok şeymiş gibi, hani biliyor musunuz gibi. İlk haberimize başlayalım. Şimdi geçtiğimiz yıl İsveç'te yaklaşık üç yüz bin kişi sürücü sınavına girmiş. Ancak bunların yüzde altmış binden fazlası başarısız olmuş. Ben yani şaşırdım mı? Hayır. Yani yarısından fazlası başarısız olmuş. E, ve büyük şehirlerde sınavı geçme oranı e, daha düşükken küçük yerleşim yerinde sınavı geçmek daha kolaymış. Şimdi İsveç'te ehliyetimi nasıl aldım diye bir videom var. Mutlaka onu izleyin. Ben de sınavımı Sala adında böyle çok tatlı bir e, kasabama, artık ilçeden daha küçük bir yerde yaptım. Yani Stockholm'da ehliyet sınavına girenler bilmiyorum nasıl yapıyorlar. Şu an benim için araba kullanmak büyük şehirlerde çok böyle zor. Yani eğer ehliyet almayı planlıyorsunuz mutlaka o videomu da izleyin. Bir yerlere paylaşırım. Evet, İsveç'te ehliyet almak kolay değil. Herkes biliyor bu süreci yaşayanlar. Benim gerçekten ömrümden ömür götüren bir süreçtir ehliyet almak. Gerçekten ehliyeti aldığımda sanki böyle üç yıl daha yaşlıydım. Ee, çok zordu benim için. Ee, tabii dil bariyeri şu bu falan e, zor. Ama yapılmayacak bir şey değil, yapabilirsiniz. Ama biraz beklentilerinizi düşürün. Ee, mesela Stockholm'un güneyindeki Farsta bölgesinde sınavı geçenlerin oranı sadece yüzde otuz dört. Çok düşük bence. Ee, böyle bir haber. Şimdi gelelim diğer ikinci habere. Ee, Robert yirmi beş yaşında, eşim Robert değil bu gördüğünüz kişi. Mesai saatlerinde arkadaşlarını arayabiliyor diye bir haber başlığıyla gördüm ben. Ee, şimdi Robert Trump yirmi beş yaşında bir eczacı ve şu an çalışma saatlerinde arkadaşlarını arama, arkadaşlarını aramasına izin verilen on kişiden biri.
Şimdi bu uygulama İsveç'te başlatılan yeni bir e, proje kapsamında yürütülüyor. Niye böyle bir projeye ihtiyaç duyuyorlar diyebilirsiniz. Robert diyor ki bu sayede, bu proje sayesinde sadece iş e, saatlerinde arkadaşıyla konuşma izni e, sahip olmakta kalmıyor. Aynı zamanda yakın ilişkilerini güçlendirmek, e, güçlendirecek aktiviteler için de yılda bin kron alıyormuş. Evet. Biraz garip. Hem mesai saatlerinde konuşuyorsun iş arkadaşınla proje dahilinde, hem de bin kron yılda ekstra alıyorsun aktivitelere dahil olduğu yer. Niye böyle bir şey var? Bildiğiniz üzere İsveç dünyanın en yalnız ülkesi. Bu konuda da bir videom, sanki bu haberler şeyini videomu izleyin diye <laughs> yapmış gibi oldum ama çünkü bunlar çok ba- belli bariz konular İsveç'te. İsveç dünyanın en yalnız ülkelerinden biri. O videoda çok güzel anlattım. Onu da linkini bir yere bırakıyorum. Ee, onu izlediğinizde daha iyi anlayacaksınız neden böyle projeler aslında çok önemli olduğunu. Ee, çünkü yalnızlık artık bir salgın haline gelmeye başladı İsveç'te. Bu projenin amacı da yalnızlıkla mücadele etmek, sosyal bağları güçlendirmek, özellikle arkadaşlarımızla da mesela önemli. Çok arkadaşımız var ama belki çok fazla görüşmüyoruz. Bir de iş ve özel hayat arasında daha sağlıklı bir denge kurabilmek. Hani sadece iş, iş, iş değil, iş saatlerinde arkadaşlarını arayıp belki planlar yapabilmek. Bu dengeyi kurmak hani amaçlıyor bu proje. Ve bu projede çalışanların ruh sağlığını desteklemek ve sosyal ilişkilerin önemini vurgulamak amacıyla uygulanıyor. İsveç'te iş yerinde psikososyal sağlığa yönelik farkındalık artıyor diye bir böyle bir şey yapmışlar. Keşke bizim iş yerinde de böyle bir şey yapsalar. Aslında bizim iş yerinde de genelde hani aktiviteler düzenleniyor işte birlikte hep, ama gene hep iş konuşuluyor. E, arada böyle eğlenceli aktiviteler yapılıyor ama çok böyle hani sosyal ilişkilere dayalı bir e, şey yok. Biz sadece işini yap ve e, eve git. Onun dışında geldik şimdi üçüncü haberime. Üçüncü haberi çok canım sıkıldı. Çünkü tükenmişlik sendromu İsveç'te artık bir teşhis olma, olmaktan çıkacak. E, tükenmişlik sendromu biliyorsunuz, Utmaningssyndrom İsveççesi. E, benim de böyle ara ara yakın hissettiğim <laughs> sendromlardan biri tükenmişlik sendromu. Dedim ki hatta son dönemlerde de şey düşünüyorum, böyle artık yavaştan bir ben bir tükenmişlik sendromuna girsem mi falan. Çünkü herkes böyle tükenmişlik sendromuna girmiş, ütbränd olmuş. Ama işte hastalık izni alıyorlar falan. Ee, sonra baktım ki o işler kolay değil. En son zaten böyle bir haber gelince de artık umudum kalmadı. Ee, İsveç'te yaklaşık yirmi bin kişi Utmaningssyndrom yani tükenmişlik sendromu nedeniyle hastalık iznine ayrılıyor. Ee, ancak bu teşhis artık sağlık sisteminde resmi bir tanı olmaktan çıkarılıyor. Bu gelişme e, Psikolog Tidningen dergisinde de bildirildi. Yani Psikologlar dergisinde bildirilmiş. Gelişmenin özeti şöyle: Utmaningssyndrom yani tükenmişlik sendromu artık kullanılmayacak. Yani sen doktora gidip ben tükendim galiba, işte hastalık izni alabilir miyim dediğinde öyle bir sendrom yok falan diyecekler artık, bilmiyorum. Ee, tabii bu durum hem sağlık hizmetlerini hem de hastalık izni etkileyecek. İsveç'te bir Haziran'da yürürlüğe girecek bu yeni yasa ile kişilerin yani Utmaningssyndrom artık kullanılmayacak. Doğal olarak e, hasta olduğunuzu bir neden depresyona belki ağırlık verirseniz hastalık izni ihtimali de olabilir.
Zor işler artık, yani gerçekten İsveç'te e, sjukskriven, hastalık iznine ayrılmak gerçekten çok zor şu an. Özellikle Försäkringskassan bayağı bir kontrol baskısı var. E, bazen şeylerle tanışıyorum mesela e, kanser hastası. Çalışma kapasitesi yüzde yirmilerde hastanın, işte kanser hastası ve Försäkringskassan diyor ki sosyal kurum diyor ki sen iş arayacaksın. Ve hani adamın kanseri şey de yok, böyle tedavisi de yok artık, hani ölümü bekliyor. Ona rağmen diyor ki sen iş arayacaksın. Yani bayağı bir zorlaştırdılar e, Försäkringskassan'da işte sjukskriven ayrılmak. E, tabii yapılanlar var da nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum. Şimdi gelelim diğer seçtiğim habere. Bu da ilginç bir haber. İsveç'te bir Haziran'da yürürlüğe girecek olan yeni yasa ile kişilerin yasal cinsiyet değişikliği süreci kolaylaştırılıyor. İşte öne çıkan o başlıkta ve bir Haziran'dan itibaren girecek olan yeni yasada tek sağlık ziyareti yeterli. Sosyal Sağlık Kurumu Kurulu yani Socialstyrelsen rehberine göre kişinin resmi cinsiyet kaydı değiştirmesi için artık tek bir sağlık ziyaretiyle alınacak bir belge yeterli olacak. Cinsiyet disforisi tanısı artık gerekmiyor bu durumda. E, bildiğiniz üzere e, cinsiyet disforisi anlamı bireyin biyolojik cinsiyetiyle kendine ait hissettiği cinsiyet arasındaki uyumsuzluk yaşaması durumu. Yani buna gerek kalmayacak. Herhalde ben bir Haziran'dan itibaren gittiğimde e, şey er, erkek ben erkek, erkek olmak <laughs> istiyorum dediğimde sanırım öyle kimliğimi değiştirebileceğim. Tabii bu disfori de çok psikolojik sıkıntılara yol açtığı için aslında çok tartışılıyordu. Bu yasanın girmesiyle birlikte e, çok böyle hani bir tek belgeyle cinsiyetinizi değiştirebiliyorsunuz ya, kimliğinizi, şuyunuzu, buyunuzu. E, tekrar geri de alabiliyorsunuz. Hani ben vazgeçtim işte ben e, kadın olmaya devam edeceğim dediğinizde çok böyle e, ah, biraz önünü açıyorlar. E, çok zorlaştırmıyorlar kağıt işleriyle falan. Bu da ilginç. bir Haziran'dan itibaren kolayca artık cinsiyet değiştirebileceksiniz. Socialstyrelsen'den alacağınız bir belge ve bir e, toplantıyla. Yani İsveç'te biliyorsunuz L G B T e, hakları konusunda çok önde olan bir ülke. E, bu konuda da video <laughs> var. E, onu da izleyin. E, yani herkes sen sen olduğun için ya da senin işte cinsiyetine işte arka planına bakmıyor. E, hani herkes aynı şekilde sevilmeye değerdir politikası var. Yani bu şekilde tutulmaya çalışılıyor. Tabii son <laughs> dönemlerde göçmenlere yapılan ağır yatırımlar bunun dışında olabilir. Aynı zamanda e, ya F N dediğimiz Birleşmiş Milletler Kurumu da biraz İsveç'e eleştirildi son dönemlerde. Çünkü yaptığı son dönemki işte gençlerin ceza yaptırımlarının arttırılması, çok fazla gencin hapishanelerde olması gibi. Ama baktığınızda adam suç işliyor ki oraya giriyor. Ya bu da ayrı bir tartışma konusu.
Ee, evet, İsveç'te böyle L G B T seven bir ülke, e, saygı gösteren ülke, işte ne bileyim, e, transseksüel bir bakanımız oldu, hala kendisi politik alanında çalışıyor. Bu şekilde açık bir ülke. Şimdi gelin diğer haberimize. İsveç'te yapılan bir araştırmada gençlerin aşk ve ilişkiler konusundaki beklentileri e, daha romantik olduğu ortaya e, koydu. Bu beni biraz şaşırttı aslında. Çünkü en son okuduğum habere göre gençler artık çok fazla ilişkilerle vakit harcamıyormuş. Daha az sevişiyorlarmış. <laughs> E, şimdi gençlerin gözünde aşk ve evlilik yeni te- televizyon programları, bilmiyorum, e, Netflix'te izliyorsanız Love is Blind and bir de İsveç'te e, Gift vid Första Ögonkastet diye bir program var. İkisini de tavsiye ederim. İkisini de ben çok yakından takip ediyorum. E, ikisi de gerçekten sükse yapmış programlar. Ee, orada mesela hani planınızda işte İsveçlileri tanımak ya da ne bileyim belki bekarsınız, İsveçlilerle tanışmak istiyorsunuz. O kesinlikle bence İsveçlileri psikolojik olarak incelen çok güzel programlar. Orada insanların e, yani hemen hemen İsveçliler bu tarz yaklaşıyor ilişkilere. Kimi çok romantik, kiminde çok şey var mesela. O programlarda hep bizim benim sürekli karşılaştığım, beni sinir eden şeylerden biri, yani profillerden biri. E, hep böyle bir e, a, benim alanıma çok girdi. A, ben bu kadar şeye hazır değildim. Yani bir anda aşka atılıyorlar, işte ev-, evleniyorlar ya bu tarz programlardan. Direkt evleniyorsunuz, evlenerek başlıyorsunuz falan. E, on-, sonrası işte aradan birkaç hafta geçiyor. Ona göre işte evli mi kalacaksınız, ayrılacak mısınız diye karar veriyorsunuz. Şimdi o tarz programlarda, e, direkt İsveçler böyle panik oluyor böyle. Ay, çok fazla aşk bu, çok fazla yenilik, çok fazla benim alanıma giriyorsun falan böyle. E, ve ben de işte her seferinde kızıyorum. Ya bilmiyor musun zaten programın amacı zaten bu. Ama ona, onların stres seviyesi, aslında ben de onlar diye konuşuyorum ama ben de artık on yılın sonunda İsveçler gibi oldum. Benim de stres seviyem diyor. İşte en ufak bir şey olur. Ay benim bu şeyim, e, rutinimin dışında diye panik olabiliyorum. O programlar gerçekten hani izlemeniz lazım hani İsveçleri anlayabilmeniz için. E, kendi alanına girmek, işte individualizm, bireyselliği çok ön planda olan insanlar olduğu için bu tarz ilişkilerde çok güzel görüyorsunuz bu programı. Sakın kaçırmayın. Ee, şimdi e, bu romantik anlatılar sadece yetişkinleri değil gençleri de etkiliyormuş. Ee, mesela en sonki e, Ungdomsbarometer dediğimiz gençlerin görüşlerini ölçen e, bir artık e, test yapmışlar. Gençlerin yüzde doksanı romantik ilişkinin e, amacı hayat boyu birlikte olunacak kişiyi bulmak olduğu düşünülüyor gibi bir e, şey çıkmış testlerden. Yani demek ki hala gençler aşkın gücünü e, idealize edilmiş bir hedef ol- olarak görüyor. Bu da ilginç yeni nesil olarak. Biliyorum çok konuştum. Şimdi gelelim son haber başlığına. Bu haberi biraz tamam gene politikadan çok konuşuyoruz diye böyle farklı haberler verdim ama yine politikaya gireceğim. Çünkü bu haber benim son dönemlerde çok güldüğüm, yani Nasıl ya falan dediğim bir haber. E, politika maalesef. <laughs> Programı bu şekilde sonlandıracağız. Şimdi İsveç Bakanı Ulf Kristersson ulusal güvenlik danışmanı olarak atadığı iki kişinin ard arda istifaları e, beni şok etti. Bu istifalar e, aslında hükümetin güvenlik politikası ve e, atanma süreçlerinde yönelik ciddi eleştirilere yol açtı. Şimdi Başbakanın atadığı ilk kişiye bakalım. Henrik Landerholm, ilk ulusal güvenlik danışmanı. Kasım yirmi ikide Kristersson'un çocukluk arkadaşı olan Henrik, İsveç'in ilk ulusal güvenlik danışmanı olarak atandı. Şimdi zaten bu bir şok. Yani nasıl başbakan kendi çocukluk arkadaşını bu kadar önemli bir pozisyona atıyor? Bu çok eleştirildi. E, eleştirildi ama çok fazla böyle şey, e, özellikle bu son hükümet, sağcı hükümeti çok fazla böyle dalavereler olmaya başladı. Daha önce hiç İsveç'te görmedim. Çünkü böyle skandallar oluyor, olmuyor değil. E, bir skandal daha anlatacağım bu haberden sonra. E, şimdi e, arkadaşı da artık o kadar şeymiş ki artık o yeri hak etmiyor ki. Adam e, Ocak iki bin yirmi beşte gizli belgeleri otel kasasına kilitlemeden bırakıp e, gidiyor. Böyle hassas bilgileri uygunsuz şekilde saklanmasıyla suçlandı. E, dedik yani bir şeyler olur artık yani hani, e, falan derken bir skandal daha patladı ama adam hakkında. NATO müzakereleri sırasında Macaristan Büyükelçiliği'nde bir cep telefonu ve not defterini unutmuş bu adam. Bu kadar önemli bilgileri <laughs> Büyükelçiliğinde unutabiliyor yani. E, ve bu olaylar sonucu hatta bir, bir dokümente, bir belgesini takside unutmuş bu adam. Çok önemli bir belgeymiş yani. Böyle şey, e, layık olmadığı bir pozisyonda çalışan bir adam. E, tabii bu olaylardan sonra sonunda e, Landerholm görevinden istifa etti. E, ve hakkında gizli bilgileri ihmal etmekten dolayı da soruşturma başlattı. Bu da çok önemli. Çünkü adam direkt istifa etti ama e, İsveç Sepo'su biliyorsunuz gizli e, ne derler ona, e, araştırma şeyi. E, adam hakkında direkt e, ah, mahkemeye başvurdu. Bu da iyi bir şey. Yani e, ya İsveç'te bir şeyler kötüye gidiyor derken evet hani yakın arkadaşını böyle önemli pozisyona getirip arkadaşının da bütün durumu mahvetmesi e, ayrı bir problem. E, ama yine de sonunda e, bunu yaptıklarının hesabını verecek olması da iyi bir problem, yani iyi bir şey. Tabii başbakanın böyle yakın arkadaşlarını işe alması da, tabii Türkiye'de ne gibi şeyler var, neler düşünüyorsun diyorsun ama <laughs> İsveç'te tabii on milyonluk bir ülke, bu tarz şeyler çok böyle göze batıyor. Doğal olarak hani İsveç'te de hani şey demeyin yani çok cennet bir ülke, hiç sıfır hatamız falan değil, hatalar oluyor. Aslında bu haber programı yapma amacımda da hani İsveç'in farklı renklerini size göstermek. Yani her şey çok güllük gülistanlık değil, her şey çok harika değil. Hatalar da oluyor. Bunları biraz paylaşmak istiyorum. Yani objektif bir size bir e, görüntü burada vermeye çalışıyorum. Sonrasında ne oldu? Bu tabii adam görevden ayrılınca yerine Tobias Thyberg diye bir e, ikinci ulusal güvenlik danışmanı geldi Mayıs iki bin yirmi beşte.
Eski Ukrayna ve Afganistan Büyükelçisi bu adam. Landerholm'un yerine ulusal güvenlik danışmanı olarak atanıyor. Ve sizce ne oluyor? <laughs> Atandıktan yaklaşık birkaç saat sonra e, geçmişte bir arkadaşlık uygulamasında paylaştığı özel fotoğrafların ortaya çıkması üzerine istifa etti. E, bu da güzel bir şey. Direkt hani e, istifa etmesi. E, tabii bu fotoğrafların kendisini şantaja açık hale getirebileceği ve güvenlik riski oluşturabileceği de belirtildi. Tabii bu adamın güvenlik soruşturmasından geçtiği zaman bunlar neden bulunmamış? Bu da bir ayrı tartışma konusu oldu İsveç'te. E, tabii siyasi ve güvenlik etkileri oldu. Ardı ardına istifalar, Kristersson'un atama sürecindeki yetersizlikleri, güvenlik danışmanı pozisyonunu oluşturmasındaki stratejisi sorgulandı. Yani sorgulayabiliyoruz e, biz burada. <laughs> Bu da güzel bir şey. E, sonuçta hata yaptıklarında da istifa etmeleri de hala bir umut verici. Ee, öyle kaldılar mı yıllarca kalmıyorlar. E, tabii bu başbakana eleştirileri art- arttırdı ve bazı üyeler bu atamaların partiye zarar verdiğini de belirtti. E, tabii Kristersson bu olayların ardından güvenlik danışmanı atama sürecini gözden geçireceğini ve daha titiz bir değerlendirme yapacağını da açıkladı. Şimdi bakalım üçüncü adayımız kim? Biz de merakla bekliyoruz. Tabii bu gelişmeler İsveç'in güvenlik politikaları ve hükümetin atama süreçlerini daha dikkatli ve şeffaf şekilde yapması gerektiğini de ortaya çıkardı. Demek ki İsveç'in de güzel yanları olduğu kadar bazen tabii hataları da oluyor. Bu da son haberimizdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ve e, bu videoyu yapma amacım tekrar söylüyorum. Hani her renkten, her telden haberleri böyle ufak ufak sizinle paylaşmak. Eğer bu programı beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Ee, sizin desteklerinizle bir şekilde motive oluyorum. Ee, ve bir sonraki programda yine bu şekilde farklı farklı haberlerle e, hazırlayarak e, karşınıza olacağım. Kendinize çok iyi bakın. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hej då!